Herkese selamlar arkadaşlar, yine bomba bir video ve bilgilendirici bir video ile karşınızdayım. Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcısı Cemal Enginyurt katıldığı bir haber kanalında adeta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı hataları ve birçok kendince yolsuzluktan bahsetti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın oğullarının Amerika'dan aldığı yerlere kadar dağıttığı paralardan deprem bölgesinde cenaze evinde para dağıtılır mı şeklindeki yorumu da dikkat çekti. Bir yüzükle geldin, bundan fazlası haramdır diyen sen değil miydin, şimdi servetini servet kattın gibisinden konuşan Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcısı Cemal Enginyurt'un konuşmalarına geçmeden önce videomuzu beğenip kanalıma abone olursanız bana ve kanalıma destek vermiş olursunuz. Sözler fazla uzatmadan isterseniz Cemal Enginyurt'un o çarpıcı sözlerine geçelim.
Recep abi kimi kandırıyorsun ya? Alan el veren eli görmeyecek diyerek kafa mı buluyorsun bizimle? Depremzedelere cebinden çıkarttığın iki yüzlük paraları kameraların önünde dağıtan sen değil misin ya? Cenaze evinde para dağıtılır mı Recep Tayyip Erdoğan? Para dağıttın. Daha dün otuz